Almanya'da Action'dayım. Action e, ev malzemeleri, bazı gıda, çikolata, parfüm, birçok çeşit temizlik malzemeleri satıyor. Almanya'da uygun fiyata satıyor. Onların bazılarını göstermek istiyorum. Bakalım. Kulaklık doksan dokuz sentten başlıyor. Şöyle güzel bir kulaklık doksan dokuz sent. Şöyle bir kulaklık var, iki buçuk euro. Böyle bir e, bateri herhalde beş euro. Başka yerlere de bakalım. Neler var başka? Evet, yürüyoruz. Sepetler yedi doksan dokuz, altı doksan beş. Böyle genişçe bir sepet. dört doksan beş. Böyle bir sepet. Bu biraz daha küçük. Tabii boy boy çeşit çeşit sepetler var. Şöyle hasır sepet var. iki doksan dokuz. Renkleri var. Süngerler var. altmış dokuz sent. Beşli. Beşli. Bulaşık tableti var. iki seksen sekiz. altmış tane. altmış yıkamalıkta. iki seksen sekiz gayet uygun. Budama makası var. Büyük kocaman altı doksan beş. Vay babam vay. Şöyle kocaman. Böyle küçük var makas. iki kırk dokuz.
beş doksan dokuza da var böyle değişik. Parlıyor. Tırmık var iki kırk dokuz. Çeşit çeşit bahçe aletleri. Böyle bir üç doksan dokuz. Böyle sulamak için bidon. Kürek ne kadarmış? Kürek çeşit. Fiyatını göremedim. Dekorasyon olarak kullanabileceğiniz güzel saat. Vay babam vay. Maşallah kocaman. E, çalışıyor aynı zamanda. Pil yeri var. Şöyle güzel bir görüntü olur evin içerisinde. Bisiklet şeklinde var saat. altı doksan beş, diğeri sekiz doksan beş. Böyle büyük, çok büyük saatler var. on yedi doksan beş. beş doksan beş. Şöyle sade olanlar büyük. Böyle daha büyükler de var. Bakalım. iki dört beşli uzatma kablosu on iki doksan beş. Üçlü var. Açma kapama yeri de var. iki yetmiş yedi. Böyle beşli var. üç doksan yedi. Bunun da açma kapama yeri var. Bu neden pahalı? Değişik bir şey. Onun için on iki doksan beş ama diğerleri üç doksan yedi, iki yetmiş yedi. Böyle aynanın önünde oturmak için bayanlara böyle iki sandalye tanesi on altı doksan beş. Böyle tahta olan da on sekiz doksan beş. Böyle bir masa türü içerisinde kitap ya da herhangi bir şey koyabileceğin on dört doksan beş.
Bisiklet anahtarlıkları var. Onları da göstermek istiyorum. Hmm, yedek teker, iç lastiği falan. Evet. İç lastiği bir doksan dokuz, iki euro. Şöyle iç lastiği açmış biri. Dış lastik şöyle dokuz doksan beş. Dış lastik. Şöyle kocaman. Ağır da biraz. Evet. Başka büyük şemsiye var. üç yetmiş dokuz. üç yetmiş dokuz büyük şemsiye. Böyle dört doksan dokuzdan anahtarlık var. Bisiklet anahtarı. Şunlar var. Şunlar çok güzel. Ben aldım bunlardan. Ee, bunlar beş euroydu. sekiz. Evet. Bu da şey. Ne kadar? Bu pompa sekiz kırk yedi. Bu anahtar yeri değişmiş. Bu beş euroydu. Evet. beş euro bunun fiyatı. Biliyorum, ben bunu aldım. dört doksan dokuz. Bir büyük pompa sekiz kırk yedi. Ondan da var. Bisikletlerimin tekerini şişirmek için. Lambalar var. Ekonomik lamba beş doksan beş. Üçlü. Hem büyük e, yivli, küçük yivli. Böyle beş doksan beş parlak. Diğeri mat. dört doksan dokuz. Gördüğünüz gibi birçok, yani çeşit çok. Biraz daha bakalım. Böyle yumuşatıcı var. bir kırk sekiz. Renk renk. Bu bir litrelik. Burada bir buçuk, iki litrelik var. iki altmış sekiz. Ajax. Bu yerleri yıkamak için güzel kokulu limonlu seksen dokuz sent. bir litre. Yani çeşit çeşit. Tabi bayanlar biraz daha iyi anlar bu işlerden. altmış dokuz sent tuvalet temizleme fırçası. Siyah biraz daha değişik, daha kaliteli. doksan dokuz sent. Metal. Bu plastik. Yani dışı metal.
Evet, çeşit çeşit anahtarlar. Evet. Şöyle lokmalar, anahtarlar. Efendim, kelpetenler. Kelpeten. Evet. Kelpeten üç doksan dokuz. Şurada. Bu ne? Ne? Pense mi? Pense iki doksan dokuz. Böyle bir takım. yedi doksan dokuz. Böylesi. Böyle bir lokma. Yok, bu bir anahtar. Böyle. beş doksan dokuz. Böyle. Karışmış gerçi, ben de tam karıştırmışlar, her yere koymuşlar. Böyle maşa var. Sıkıştırmak için, tutturmak için. Bu iki doksan dokuz. İkili. Böyle bu ne? Vay babam vay, kat kat bir sürü. İçerisi dolu. Kaldırmadım, tek elle yirmi beş euro. Boya malzemeleri, yani boyamak için lazım olan aletler var. Küçükten başlayalım mesela. bir kırk sekiz beşli. Böyle. doksan dokuz sent beşli gene. Küçük fırçalar bir yetmiş beş. Böyle. Değişik değişik fırçalar. elli beş sent. Daha küçük böyle fırça. Böyle renksiz üçlü fırça seksen yedi sent. Beton boyası bu. sekiz doksan dokuz. Bunlar da masaya, tahtaya falan filan yedi kırk dokuz. Çeşit çeşit renkler yedi kırk dokuz hep. Bu Sıkmalı böyle iki elli yedi, iki doksan dokuz. Boyamak için renk renk, siyah, beyazı, grisi iki elli yedi, kırmızısı aşağı böyle gidiyor. Basıyorsun, düğmesi var onun. Terlik var dört kırk dokuz, çocuk terliği dört doksan dokuz, üç doksan dokuz, böyle değişik değişik. Efendim cüzdanlar var böyle küçük bir kırk dokuz, iki doksan dokuz böyle cüzdanlar var. iki doksan dokuz. Gözlükler var, güneş gözlüğü. Bayanlar için iki elli dokuz. Çocuklar için bir kırk, bir yirmi dokuz. Böyle değişik değişik fiyatlarda üç doksan dokuza da var. Çocuk şapkaları iki yirmi dokuz. Hasır şapka bir doksan dokuz. Ve birçok şey var. Evet. Bu yıkama şeylerine gidelim. Omo. Omo kaç kilo? on dört doksan dokuz. Sentimat dokuz doksan dokuz. On. Bu on kilo mudur? Nedir? beş kilo mudur? yedi kilo mu? on, on kilo mu? on dört doksan dokuz. Ne kadar? sekiz kilo da olabilir. beş kilo. Evet. Gördüm, beş kilo aşağıda yazıyor. beş kilo on dört doksan dokuz. Bu sıvı olan iki doksan yedi. Bunu da kullanabiliyorsunuz yıkamada. Toplar var. Küçük toplar. üç doksan dokuz. Handbal. Bu futbol topu dokuz doksan beş. Lastikler iki yetmiş dokuz. beş doksan dokuza da var.
Şöyle bu tarafa doğru gidelim. Bebekler için, çocuklar için oyuncaklar. altı doksan beş, dört doksan dokuz, altı doksan beş, iki doksan dokuz. Bu ne? Sürpriz üç doksan dokuz. İçinde bir şeyler çıkıyor oyuncak. Bebekler var, çiçekler var, her neyse. Böyle artık bizde küçük çocuk kalmadı. Bisküvi bir doksan dokuz. Şöyle on sekiz tane ne diyor? Yok. on sekiz çarpı iki iki yüz yetmiş dokuz gram bir doksan dokuz. Çikolata var iki on dokuz. Milka. Çikolatalı bisküvi var bir doksan dokuz. Şöyle görüyorsunuz nasıl olduğunu. Böyle çikolata var. Çeşit çeşit şeyler var içerisinde. dört yirmi dokuz. Böyle şeker çikolata karışık üç yirmi dokuz. dört yirmi dokuz büyüğümüş ha çikolata. Şeker yok, hepsi çikolata. Twix iki on dokuz. Böyle bir torba iki yüz yirmi yedi gram. Sürpriz. Bu ne, üçlü mü? Tekli. bir on yedi. Böyle sürpriz büyük var. bir doksan dokuz. Bueno Kinder çocuk için doksan dört sent. İçinde iki tane var. İki mi? Yok. Parça parça. İçinde birçok tane var. Jelibon rezervi var burada. Jelibon. Böyle hamburger yapmışlar jelibondan iki on yedi. Şöyle. Almanya çoktan jelibon rezervini bulmuş. Böyle jelibonlar var. Çeşit çeşit. iki altmış dokuz. Oo, bu bayağı büyükmüş. Marshmallow diyorlar buna. Bunu pişirip de yiyorlar. Böyle jelibon. bir yirmi dokuz jelibon.
Böyle hamburger seksen dokuz. Jelibon hamburger seksen dokuz sent. Böyle jelibon bir kilo herhalde bu. Evet, tam bir kilo. bir kilo jelibon dört seksen dokuz. Mars var üç doksan sekiz. Böyle büyük çedir on tane var içerisinde Mars. Mini Mars var iki on dokuz. Böyle parfümler var. Adidas dört doksan dokuz. Çeşit çeşit var. seksen dokuz sent jilet. Ha, şu. Şuymuş. on tane var içerisinde. iki doksan dokuz. Bu üçlü jilet. üç euro. Kaç tane var içerisinde? üç tane. dört tane var. Machtray dört tane. dokuz doksan beş. Bunlar makinesi var. Onun içerisine takıyorsun. Hmm, gözlükler var. Dereceli gözlükler. Okuma gözlükleri seksen dokuz sent. Böyle biraz daha pahalısı var. iki on dokuz. bir seksen beş. Diş fırçası kırk dokuz sentten başlıyor. Çoraplar var. <clears throat> Lotto. bir, iki, üç tane. iki kırk dokuz. iki kırk dokuz. Evet arkadaşlar. Böyle bir Action e, mağazasının tanıtımını yapmış oldum. Yani neler satıldığını, fiyatlarını. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.